قریة نظیفة. Temiz köy. قالت الحمامة لصاحبتها. Güvercin sahibine dedi ki: نسكن مع بعض. Beraber kalıyoruz. Ve kullu vahidetin tenksu beyteha ve tunazzifuha ve turattibuha. Her birimiz evimizi makineye çeker, temizler ve düzenleriz. وافقت القطة والسلحفاة والدجاجة. Kedi, kaplumbağa ve tavuk kabul ettiler. لكن الأرنب قالت. Ama tavşan dedi: تنظيف البيت يتعبني. Evi temizlemek beni yoruyor. راحت القطة للحمامة وقالت. Kedi güvercinin yanına gitti ve dedi ki: انظري بيت الأرنب. Tavşanın evine bak. İnnehu vasihun ve gayru nazif. O kirli ve hiç temiz değil. Rahatil hamametu lissulahfati ve qalet. Güvercin kaplumbağanın yanına gitti ve dedi ki: El ernebu muhmiletun ve vasiha. Tavşan ihmalci ve kirli. Ve la budde en tetrukel ihmal. Ve ihmal etmeyi bırakması gerekiyor. İçtema'al erba'atu ve zehebu lil erneb ve kalu leha. Dördü bir araya geldi ve tavşanın yanına gittiler ve ona dediler: Unzuriz zubab. Sineklere bak. Unzuril ba'ud. Böceklere bak. İnnehuma sebebul emrad. Bunlar hastalığın sebeplerinden. Dahiketu el-ernebu ve kalet. Tavşan güldü ve dedi ki: Emme acibe. Ne kadar acip. Ez-zubabu vel ba'udu yusebbibanel marad. Sinekler ve böcekler hastalığa mı sebep oluyor? Ana la usaddik. İnanmıyorum. Fekkeretil erba'atu vel kalu. Dördü düşündü ve dediler: Ahsenu nebni suran beynena ve beynel erneb. En iyisi bizle tavşan arasına bir engel koyalım. Ve nunazzifu buyutana. Ve evlerimizi temizleyelim. Ba'de eyyamin nakalel zububu adavi.
بعد أيام نقل الذباب العدوى للأرنب. Birkaç gün sonra sinekler hastalığı tavşana taşıdılar. فمرضت ورقدت في بيتها. Hastalandı ve evinde uyumaya başladı. وعرفت الحمامة الخبر. Güvercin bu haberi öğrendi.
اجتمع الأربعة. Dördü toplandı. وأخذوا معهم هدايا وذهبوا لزيارة الأرنب. Kendileriyle hediyeler aldılar ve tavşanın ziyaretine gittiler. فقالت لهم ve onlara dedi. أنا كنت غلطانة. Ben hatalıydım. لما شفيت الأرنب tavşan iyileştiğinde أمسكت الجروف ورفعت القمامة ورماها في مكان بعيد. Eline küreği aldı, çöpü kaldırıp uzak bir yere attı. وأمسكت الفرشة ودهنت بيتها بلون جميل. Eline fırçayı aldı ve evini güzel bir renge boyadı. ففرح أصحابها. Ve arkadaşları sevindi. وهدموا السور الذي كان بينهم وبينها. Ve aralarındaki engeli kaldırdılar. ذلك اليوم عاشوا في القرية النظيفة. O günden sonra temiz köyde yaşadılar. ليس فيها ذباب ولا بعوض ولا أمراض. İçinde böcekler, sinekler ve hastalık artık yoktu.